Bu yılın başında tekrar ziyaret etme imkanı bulduğum Çiçek Pınarı da çok temiz ve düzenli buldum. Bu cümleyi dile getiren kişi için aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenir? Çiçek Pınarı'ndan başka bir yeri ziyaret etmemiştir. Arkadaşlar bu kesin olarak söylenemez. Çünkü bu yılın başında tekrar ziyaret etme imkanı bulduğum Çiçek Pınarı da çok temiz ve düzenli buldum. Yani başka yeri ziyaret e, etmemiştir diyemeyiz. Etmiş de olabilir. Çiçek Pınarı da aynı yıl birden fazla ziyaret etmiştir. Arkadaşlar bunu da kesin olarak söyleyemeyiz. Çünkü burada böyle bir şeyden bahsetmiyor. Daha önceki ziyaretinde Çiçek Pınarı temiz ve düzenli bulmamıştır. Yani burada evet tekrar ziyaret etmiş doğru ama daha önceki ziyaretinde temiz ve düzenli bulmadığı ile ilgili bir bilgi yok. Yine bunu kesin olarak söyleyemeyiz. Yok çünkü. Çiçek Pınar'dan önce temiz ve düzenli bulduğu başka bir yer daha görmüştür diyebiliriz. Kesin olarak diyebiliriz. Çünkü bakın tekrar ziyaret etme imkanı bulduğum Çiçek Pınar'ı da çok temiz ve düzenli buldum. Yani başka yerleri de gördüm. Oralar da çok temiz ve düzenliydi. Çiçek Pınarı da çok temiz ve düzenli. Dolayısıyla arkadaşlar D seçeneği kesin olarak söylenebilir. Doğru yanıt D.